Dostlarım hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem ödüllü hem e, muhabbet kuşu ödüllü hem de e, e, biliyorsunuz bir seri çekiyoruz arkadaşlar. Muhabbet kuşunun kesin üretim taktikleri e, part üçü çekeceğiz arkadaşlar. Bununla birlikte de videoların ara, yani bu videomuzun arasında iki tane harf söyleyeceğim arkadaşlar. Birinci harfimiz şu diyeceğim. Ondan sonra biraz daha konumuzu anlatacağım ve ondan sonra arkadaşlar ikinci harfimiz de bu diye e, size harfler vereceğim. Bu harfleri arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle e, bir kağıda not edin ve bundan sonra arkadaşlar paylaşacağım dört videoda da her bir videoda iki tane harf olmak üzere sizlere harfler vereceğim. Bu harfleri arkadaşlar bana Instagram hesabımdan ulaştırabilenler e, çekilişe katılma hakkı kazanacak. Arkadaşlar e, kaç kişi katılır bilemiyorum ama umarım güzel bir katılım olur. Güzel, eğlenceli bir şey olur. E, gördüğüm kadarıyla arkadaşlar otuz lirayı az bulmuşsunuz ve bundan dolayı da biraz arttırılmasını söylemişsiniz. Arkadaşlar sizler için sizleri kırmadım ve kırk lira yapmaya karar verdim. E, eminim ki kırk liraya herhangi bir şehirden bir e, pet shop'tan veyahut üreticiden kesinlikle kuş alabilirsiniz. Bundan dolayı arkadaşlar ödülümüzü, hediyemizi kırk T L'ye çıkarttık. Dedikten sonra arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bu videoda vereceğim iki harfi e, ve bundan sonraki dört videoda vereceğim iki harfi bana e, doğru olarak Instagram hesabıma ulaştıranlar bu videoların tamamını bittikten sonra ben artık o e, şifreleri verin diyeceğim. Verdikten sonra arkadaşlar aranızdan bir çekiliş yapacağız ve kazanan arkadaşlar kırk lira bir hediye göndereceğiz. E, hesap numarasını bana yollasınlar, kazanan kişiye yollayacağız bu hediyeyi. İster kuş alırlar, ister e, Mücahit Doray kanalından bir yemek yerler ya da gezerler, bir şeyler yaparlar arkadaşlar. Dedikten sonra e, bugün sizlere muhabbet kuşlarında e, ev ortamında kuşları nereye koymalıyız, ondan sonra yuvaları nasıl olmalı, kafes nasıl olması gerekir, bunlardan bahsedeceğim. E, dediğim gibi videonun arasında harfleri söyleyeceğim. Kesinlikle harfleri kaçırmayın. Bundan sonra arkadaşlar bu arada e, bu videonun yorum kısmını kapatacağım arkadaşlar. Bunun gibi dört video, bundan sonra paylaşılacak dört videonun daha e, yorum kısmını kapatacağım ki burada gördüğünüz harfleri aşağıya bazılarınız yazmasın diye e, ki şansınız azalmasın. Kim arkadaşlar videonun tamamını seyreder ve e, o harfleri doğru şekilde alırsa arkadaşlar, yani hiç şüpheniz olmasın, zaten şu şekilde diyeceğim. Arkadaşlar birinci harf şu diyeceğim. Ondan sonra konuyu anlatacağım ve ikinci harf şu de, e, diyerekten devam edip videomuzu kapatacağız arkadaşlar. Videoyu iyice izlemeyi unutmayın e, ki kaçırmayın arkadaşlar o harfleri. Dedikten sonra artık e, kesin üretim taktiklerini verdiğimiz üçüncü partla başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar e, ödülü arttırdık, kırk lira yaptık. Onu da unutmayın. Sizlerden gelen e, istek üzerine böyle bir şey yaptık. Neyse arkadaşlar, kuşların ortamı nasıl olmalı? Şimdi arkadaşlar hangi kuşlar nasıl çiftleştirilir? Ondan sonra ayırma yöntemi nedir? Çiftli yani kızdığı, kızıştığı halde neden yavru yapmaz diye kuşların hakkında konuştuk. E, bunların hepsini anlattım. Bir ve ikinci partta arkadaşlar. Onları video sonunda e, sağda solda olmak üzere e, şuralara bir yere koyacağım.
Burada kanalın yuvarlak anlemi olur. Burada bir şeyler olur. Onları arkadaşlar kesinlikle seyredin. Çünkü onlar part bir ve part iki. Bu da part üç olacak. Her neyse arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Ee, arkadaşlar kuşların ortamı nasıl olmalıdır? Öncelikle kuşlar kediler ve köpekler gibi olmadığı için dostlarım, e, onlar altlarda olmazlar. Yani e, öyle yere kafesleri koyulmaz. Bu yüzden arkadaşlar ya vitrin üzerine koyarsanız daha iyi olur ya da arkadaşlar Ee, insanlara göre yine de yüksek bir yere koyarsanız gerçekten güzel olur. Çünkü muhabbet kuşları e, kediler ve köpekler gibi değildir. Öyle ayak altında olmayı sevmezler, hoşlanmazlar. Onların biraz daha yukarıdan bakması onlar için daha güzel olur. E, bunu dedikten sonra arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yüksek yere koyduktan sonra sesin olmaması çok önemli arkadaşlar. Şimdi e, televizyon yanındaki bir kuşun e, çiftleşmesi gerçekten çok zordur. Ama eğer ki çiftleşmişse de kaldırılması kesinlikle yanlıştır. Çünkü kuş alışmıştır oraya ve oraya artık adapte olarak artık o sese e, umursamıyordur. Ama çoğunlukla arkadaşlar sizinki sesin altında olmasın. Çünkü nadir kuşlar televizyonun yanında yumurta yapar, yavru yapar. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Önemlisi olan neydi? E, onların bulunduğu odaya e, çok az girilmesi. Kuşların mümkün olduğu kadar yüksek bir yere koyulması. Arkadaşlar bu karanlık olması anlamına gelmez. Yani üstüne tül mül atmayın. E, tülü sadece arkadaşlar e, yani yaz aylarında balkona koyduğumuz zaman eğer ki biraz soğuksa hava, o zaman tül atıyoruz ki akşam üşümesinler diye. Sabah geri kaldırıyoruz. Tül budur arkadaşlar. Yani tülü karanlık yaparsanız ya da odada bir yere asarsanız ve bizi görmesinler diye tül koyarsanız o işinize yaramaz arkadaşlar. Sadece e, rahatsız olmasınlar diye bir tarafını kapatırsınız, üstü açık kalır, yine ışık girer arkadaşlar. O şekilde bir şey yapabilirsiniz. Dedikten sonra e, bakalım atladığımız bir şey var mı? İnsanları az görecek dedik zaten. Sakin yerde olacaklar, yüksek yerde olacaklar. Kafesin konumu bu şekilde olacak arkadaşlar. Yani odasına fazla girilmemesi gerekiyor ki kuşlar rahatsız olmasın. Arkadaşlar bu arada ilk harfimizi söylüyorum. E, bu harfi not edin. İlk harfimiz arkadaşlar A harfi. Unutmayın, hemen kağıtlarınıza yazın. İlk harfimiz A harfi. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan devam ediyoruz. Bununla birlikte peki e, kafesimizin içerisinde neler olması gerekiyor? Kafesimizde kesinlikle arkadaşlar oyuncak, ayna, fazladan tünek, zil gibi eşyalar, ondan sonra salıncaklar olmaması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar neden bunların olmaması gerektiğinden biraz daha bahsedeyim size. Görmüşsünüzdür arkadaşlar. E, erkek kuşunuz aynaya, eğer aynanız varsa aynaya kur yapıyor resmen. Çünkü bunun sebebi şudur. E, kendisi kur yaptığı için aynadan gördüğü yansıma da ona kur yapıyor. Ve bu şekilde arkadaşlar ona kur yapmayan dişiden uzaklaşıyor ve aynayla habire irtibat halinde oluyor. Hatta arkadaşlar bazılarınız görmüştür. Aynaya yem kusma, ondan sonra habire aynayla ilgilenme, habire aynayı silmeniz. Çünkü habire kirlenir kusa kusa. Bu yüzden arkadaşlar kesinlikle yavru almak istediğiniz çiftlerinizde ayna kullanmamalısınız.
Salıncak peki neden kullanmamalısınız arkadaşlar? Salıncak da tek kişiliktir. Ee, orada çiftleşme olmayacağı için tek başına sallanılır falan. O da eğlencedir arkadaşlar. Tamamıyla kuşların e, değişik yönlere ilgilerini çekecek şeylerin kaldırılması lazım. Ziller arkadaşlar kesinlikle ilgilerini çeker ve habire onunla ilgilenirler. Bu yüzden e, zil tarzı şeylerin de yuvada bulunması doğru değildir dostlarım. Çünkü kuşların birbiriyle ilgilenmesi gerekir. Bu tarz oyuncakları çıkarttıktan sonra kafesinizde peki e, tüneyin yuvaya nasıl koyulması lazım? Kafese nasıl koyulması lazım? Bunlar çok önemli. Eğer ki kuşunuz anlaşmıyorsa kesinlikle tek tünek kullanmalısınız. Anlaşmasalar dahi kuşlar yan yana dursun ve birbiriyle o veya bu nedenden dolayı etkileşim haline girsinler. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Eğer ki kuşlarınız iyi anlaşıyorsa ve yavru yapacakları garanti ise, yuvaya giriyorlarsa, büyük de dışkı yapmışlarsa o zaman arkadaşlar e, tüneyi iki tane kullanabilirsiniz. Bunun da sebebi arkadaşlar, muhabbet kuşları yavru alınacağı zaman asla uçurulmazlar. Dişi ya da erkek. Hiçbirisi uçurulmaz arkadaşlar bu süre içerisinde. E, kesinlikle hatalı bir davranış olur. Bu yüzden arkadaşlar tünekler şu şekilde koyularak şuradan şuraya uçarak buradan da yuvaya girmesi sağlanabilir. Bu şekilde arkadaşlar yağlanma sorununun önüne geçilebilir. Bu şekilde yapılır zaten. Birini alta koyarsınız, birini üste koyarsınız. Uçuş mesafesinde az dahi olsa arkadaşlar bir enerji harcayacağı için e, yağlanma durumundan da kurtulur. Yağlı kuşlar arkadaşlar çünkü daha zor yavru yaparlar. Bunu da unutmayın. Tünekler bu şekilde değil arkadaşlar. E, bu şekilde koyulursa anlaşan kuşlar da iyi olur. Eğer ki kuşunuz anlaşmıyorsa, yuvayla alakası yoksa o zaman arkadaşlar yuvayı şöyle düşünün arkadaşlar. E, bu şekilde yuvaya kapının kapısına dik olarak koyarsanız kuşlar hareket ederken dahi olsa yuvanın önüne gelir ve yuvayla ilgilenirler. Dedikten sonra arkadaşlar ikinci harfimi söylüyorum. İkinci harfi de hemen not edin arkadaşlar. İkinci harfimiz de C şıkkı. Unutmayın arkadaşlar, ikinci harfimiz de C şıkkı. Dedikten sonra videomuza tekrardan devam edelim. Bunları arkadaşlar bana dört video sonra, yani beş videoda topladığınız bu ikişer rakamla ikişer harfleri on harf olmak üzere toplamda bana yollayacaksınız ve kuş kazanacaksınız. Ya da parasını kaz- kazanacaksınız hediye olarak. Ne alırsanız artık siz bilirsiniz. Dedikten sonra arkadaşlar e, peki yuvalar nasıl olmalı? Yem nasıl koyulmalı? Bunlar arkadaşlar kesinlikle çok önemli. E, biliyorsunuz çeşit çeşit yavrular var. Yani yavruluklar var. E, bakıyorsunuz muhabbet kuşları da arkadaşlar büyüklük, büyüklük açısından yani boyut boyut bayağı bir boyutu var. Mesela e, ülkemizde pek bulunmayan Pakistan'dan tutun arkadaşlar. Pakistan yerlinin de küçüğüdür. Serçe kadar bir şeydir dostlarım. E, tanesi hatta sekiz on liraya kadar düşer onun. Çünkü serçe kadar bir şey. Hint bülbülüyle neredeyse aynıdır. Pek bir e, hoş değildir arkadaşlar. Ama yine de onu yerli olarak satan e, kötü üreticiler de vardır. Hani dolandırıcı üreticiler de vardır diyebilirim arkadaşlar. Her neyse, yuvalar arkadaşlar muhabbet kuşunuzun boyuna göre olmalıdır. Kesinlikle e, bu yuvalarda nasıl mesela kullanabilirsiniz? Kesinlikle altı arkadaşlar folluklu olanları kullanmanızı tavsiye ederim. Folluklu olursa arkadaşlar kuşun çarpık bacak olması engellenebilir. Peki arkadaşlar çarpık bacak e, folluğun böyle olmamasından dolayı mıdır yoksa düz olmasından dolayı mıdır? Arkadaşlar aslında çarpık bacak e, anne kuşun yavru kuşun üstüne fazla yatmasından dolayıdır.
O zaman arkadaşlar kuşun ayakları açılır. Eğer ki sizin folluğunuz, yani folluğunuz varsa arkadaşlar üstüne yatsa da ayakları açılamayacağından dolayı çarpık bacak olmaz. Eğer ki arkadaşlar şöyle size göstereyim. Dümdüz yuvada eğer ki çarpık bacak oluyor deniyorsa o zaman şunu sormanız gerekir. Neden sadece dört yavrudan bir tanesi çarpık bacak oldu da diğer tamamı olmadı? Bu çok mantıklıdır arkadaşlar. Çünkü anne fazla yattığından dolayı çarpık bacak olur. Diyelim ki çarpık bacak olduğunu fark ettiniz arkadaşlar kuşunuzun. Yani yuvalığı arkadaşlar kuşunuzun boyuna göre alacaksınız. Mesela Çekoslovak bir kuşa şu kadar bir e, yeterlidir. Yani şöyle bir el kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Bunların santimleri önemli değildir. Zaten e, bakın genişse güzeldir. Hani e, küçük kuşa da geniş alabilirsiniz, büyük alabilirsiniz. Sorun yok arkadaşlar. Eğer ki dediğim gibi çarpık bacaksa yavrunuz, fark ettiyseniz ayaklarının her biri bir tarafa doğru gidiyorsa o zaman arkadaşlar şunu bir sünger olarak düşünün. Bu süngerin arkadaşlar ortalığı, yani ortasını keserek oradan ayaklarınızı sokun arkadaşlar kuşun. E, bu şekilde kalsın. Ayakları sağa sola açılamasın. Bu arkadaşlar tedavi yöntemidir. Böyle yaptığınız zaman kuşunuz yavrudan ama yapmalısınız arkadaşlar. E, hemen fark ettiniz. Baktınız ki bu çarpık bacak, yani hiçbir şekilde ayağa kalkamıyor. E, ama arkadaşlar bu şu demek değildir. Hemen beş günlük kuşun ayağa kalkması beklemeyin. E, on beş on altı günlük kuşlarda eğer baktığınız böyle bir durum var, hemen arkadaşlar bunu kullanabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bundan sonraki dört videomda da arkadaşlar sizler için harfler koyacağım. Bu harfleri bana Instagram'dan toplu olarak ulaştırmayı unutmayın. Zaten ulaştıracağınız zaman ben size haber vereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.